Hadid suresini açın, orada göreceksiniz. İnsanlar mahşer alanında dirildikleri zaman yürüyorlar. Her taraf karanlık. Ama abdest azalarımız aydınlatıyor. Her tarafı aydınlatıyor. Önümüzü görüyoruz, yürüyoruz. Abdest azaları. İşte Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem bunu anlattığı zaman, peki sen ümmetini nasıl tanıyacaksın o gün dendiği zaman Efendimiz, çünkü kendi döneminde yaşayanlar var, tanıdıkları var, bildikleri var. Bir de bize kadar gelen, kıyamete kadar gelecek Peygamberimizin ümmeti var. Nasıl onları tanıyacaksın dediği, dedikleri zaman Efendimiz onları abdest azalarının parlaklığından tanıyacağım buyurdu. O şöyle bir örnek de verdi. Yani şöyle bir atları, develeri düşünün. Öyle ki yüzlerce, binlerce simsiyah, simsiyah develer ya da atlar böyle binlerce. E birisinin alnı beyaz. Efendim kolları beyaz. Böyle bir at olsa o binlerce siyah develerin atlar arasında siz onu tanıyabilir misiniz? Tanırız dediler. İşte ben de ümmetimi o gün abdest azalarının parlaklığıyla tanıyacağım buyurdu. Tabi abdest almak ne demektir? Namaza hazırlıktır değil mi? Yani ibadetlere hazırlıktır. Rabbimizin yolunda olmak, gayretinde olmak demektir. Dolayısıyla mahşer alanında abdest azalarımız o karanlığı dağıtacak, yürüyeceğiz. Münafıklar, kafirler bakacak ki aydınlık var. Hadi biz de buradan girelim. Hani Yasin suresinde okuyoruz ya. Vemtazul yevm eyyuhel mücrimun. Ey mücrimler çekilin oradan, ayrılın oradan diyecek Rabbimiz. Niye? Onlar inanmamış, inkar etmiş. Münafıklar da iki yüzlü davranmışlar. Rabbimiz çekilin oradan diyecek. Aralarına bir set gelecek. Dolayısıyla Müslümanlar abdest azalarının, ibadetin o nuruyla, aydınlıkla rahat yürüyecekler. Ama kafirler iman sahibi olmadığından, münafıklar da hem imansız hem de sahtekar olduğundan, Müslümanları aldattığından dolayı onlar da karanlıkta kalacak. Mahşer alanına gidene kadar karanlıkta yere düşecekler, birbirine çarpacaklar. Böyle büyük azabı görmüş olacaklar. İşte nedir? Ahirette de bizlere fayda sağlayacak olan nedir? İbadetlerimizdir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, ibadetlerimizi, Rabbimizin emirlerini, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini, onun o güzel yolunu yol edinen, büyük bir heyecan ve coşkuyla çalışan, gayret eden kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailece, nesillerimizce namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, iffet ehli, haya ehli ve istikamet ehli olan kullarından eylesin.